İslamiyetin kadına verdiği değer. Sual. Ateistler İslamiyet kadınlara değer vermediği için onların güzelliğini örtmeye çalışıyorlar. Kadınlara süslü, zinetli elbise giydirmiyorlar diyorlar. Kapanmaları ve kötü bakışlardan uzak tutulmaları kadınlara verilen değerden dolayı değil midir? Cevap. Elbette kadına verilen değerden dolayıdır. Müslümana Allahü Teala'nın emaneti olduğu için kadın çok değerlidir. Değerli olunca onu bir hazine gibi saklamak, kötü gözlerden uzak tutmak gerekir. Kıymetli şey gelişi güzel yere ortaya atılmaz. Kıymetli mücevher yedi kat bohça içinde saklanır. Kimsenin değer vermediği kullanılmış eskimiş kötü şeyler de çöplüğe atılır. Çok kişi toplu nakit parasını çantaya değil dikkati çekmemesi için bir poşete, çuvala veya benzeri bir şeye koyarak götürür. Birini öldürmek için verilen zehir teneke kupa içine konarak takdim edilmez. Buyruluyor. Onu en iyi ambalajla en iyi gıdaların içine katarak verirler. İşte Müslüman kadın çok kıymetli olduğu için sokakta süslenmemeli aksine sokağa eski elbiseleriyle çıkmalıdır. Hazreti Ömer, kadınlar kıymetli elbiselerle süslenmezse, eski elbiselerle sokağa çıkmak istemezler buyuruyor. Yine Hazreti Ömer, bir kadının dışarıda görülecek bir ihtiyacı varsa, en eski elbisesini giyinip, kimseye görünmeden gidip gelebilir buyuruyor. Kadın, yakın bir akrabasına giderken, en eski elbisesiyle sokağa çıkmalıdır. Hazreti Fatıma Zehra dışarı çıkmak zorunda kalınca, en eski elbisesini giyer, Görenler yaşlı, beli bükülmüş bir kadın, nine sansınlar diye sırtına bir şey koyarak belini kamburlaştırırdı. Konuşması düzgün olmasın diye ağzına da çakıl taşı koyardı. En tenha yerlerden işini görüp gelirdi. Tabakatü sahabe Erkeklerin bile önemli görevlerde bulunanları hariç eski ve gösterişsiz elbise giymeleri iyi olur. Bir hadis-i şerifte Allahü Teala elbiseye önem vermeyeni, eski yamalı giyeni sever buyruluyor. Cemal için temiz, güzel giyinmek mübahtır. Kibir, gösteriş için giyinmek haram olur. Bahrur Raik. Dinimizde zina ve zinaya götürecek hal ve hareketler yasaklanmıştır. Kadın süslerini yabancılara gösteremez. Örtülü olarak takınabilir. Ancak kapalı olarak da ayaklara takılan halhal hal gibi ses çıkaran takıları şıngırdatıp da sesini duyurmak caiz olmaz. Bir ayet meali. Gizledikleri örtülü zinetleri bilinsin diye ayaklarını yere birbirine vurmasınlar. Nur suresi 31. ayeti. Dikkat edilirse ayaktaki örtülü zinet tabiri geçiyor. Yani zinetlerin gizlenmesi gerekiyor koldaki bilezikleri ve eldeki yüzükleri de göstermemek gerekir. Kolye, kına, sürme gibi diğer zinetlerini de göstermemek gerekir. Ayetin başında buna da işaret edilmektedir. Tesettürle ilgili bir ayet-i kerime meali şöyledir. Mümin kadınlara söyle, gözlerini yabancı erkeklere bakmaktan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar, el, yüz gibi görünen kısmı hariç kolye, küpe, bilezik, kına, sürme gibi zinetlerini ve zinet taktıkları baş, kulak, kol ve ayaklarını göstermesinler, başörtülerini yakalarına kadar indirerek saç, kulak ve gerdanlarını örtsünler. Nur Suresi 31. Ayeti Kur'an-ı Kerim'de mealen fuhşun açığına da gizlisine de yaklaşmayın buyruluyor. Buradaki yaklaşmayın demek, zinaya götürecek sebeplerden, hareket ve işlerden sakının, yabancı kadınları düşünmeyin, onlarla konuşmayın, Onların seslerini dinlemeyin, onlara bakmayın demektir. Yabancı kadınlara bakmak gözü zayıflatır, kalbi karartır. Peygamber Efendimiz göz zinası hakkında buyuruyor ki, yabancı kadına şehvetle bakmak göz zinasıdır. Onu tutmak el zinasıdır. Ona gitmekse ayakların zinasıdır. Gözün zinası harama bakmak, dilin zinası fuhuş konuşmaktır bir kadın koku sürünüp dışarı çıkar ve kokusunu duyabilecek bir topluluğun yanından geçerse, ona bakana da, kendisine de göz zinası günahını yüklenir. Kadına şehvetle bakanın gözlerine erimiş kurşun dökülüp cehenneme atılır. Erkeği de kadını da zinadan korumak için böyle tedbirler alınmıştır. Kadının örtünmesi, sokağa çıkarken eski elbise giymesi, onu kötülüklerden korumak içindir.